Velvet Sundown isimli müzik grubu Spotify'da bir milyondan fazla dinlenmeye ulaştı. Ama grubun hiçbir üyesi gerçek değil. Tamamen yapay zeka tarafından oluşturulan bu grup folk rock tarzında şarkılar yapıyor.
Dust rises from the empty.
Şarkı sözleri, melodiler ve hatta albüm kapakları bile yapay zeka ile üretilmiş.
Flames were rising.
Ancak grup ilk başta gerçek gibi tanıtıldı. Hatta Spotify'da onaylı sanatçı rozeti bile aldı. Dinleyiciler farkında olmadan bu A I grubunu milyonlarca kez dinledi. Bazı müzik platformları bu içerikleri A I olabilir diye etiketlemeye başladı. Ama Spotify gibi büyük platformlar hala bu konuda sessiz. Müzik sektörü şimdi uyarıyor. Dinleyicilere şeffaf bilgi verilmesi şart. Peki sizce müzikte duyguyu yapay zeka verebilir mi? Yoksa sadece taklit mi? Yorumlarda buluşalım. En güncel teknoloji haberleri ve en güçlü yapay zeka araçlarını öğrenmek için takipte kalın. İnternetin yeni çağı başladı.